Hamd alemlerin Rabbi olan Rahman, Rahim, Kerim, her şeyi kuşatan, şu beldeyi, şu bölgeyi bize güvenli bir liman kılan, bize bütün nimetleri yerden ve gökten ihsan eden, alemlerin Rabbi, göklerin, yerin ve arasında ne varsa her şeyi yaratan, düzenleyen, yolunu belirleyip e, yolunu belirleyen ve e, her şeyin kendisine e, döneceği, Allah'a döndüğü, Allah'a aittir. Bütün övgüler, bütün e, güzellikler, bütün nimetler onun e, onundur elbette ki. Bütün mülk yegane, e, mülkün yegane sahibi odur. Rabbimiz rahmetiyle ancak e, doğru olanı konuşmayı lütfetsin. Subhanallah, bakın şurada az önce bir tane incir yedim. Şurada bir tane incir bakın çıkmış şeyde. Az önce dudağımın kenarında orada kalmış. Ee, Subhanallah, yani insanın tüyleri ürperiyor yani kupkuru bizim, yani şöyle baktığın zaman e, kupkuru toprağın içerisinde Allah ne yaratıyor çıkarıyor. Subhanallah, yani bu basit bir şey. Yiyoruz, içiyoruz, bırakıyoruz. Gökyüzünden suyun, yağmurun düşmesi, bu suyun, yani şu denize bak, içilecek bir suyu yok. O kadar çok sular, okyanuslar var. Ama Allah bize yani Subhanallah yerin altında suyumuzu barındıran bir sistem kurmuş. Yani bir bakıyorsun en olmayacak yerde dahi belli bir yere vurduktan sonra suyun subhanallah tatlı suyun çıktığını görürüz Allah'ın ihsanıyla, takdiriyle. Yani bu çok büyük bir e, nimet ve ibret aynı zamanda Allah'ın burayı bir düzen dahilinde nasıl ayakta tuttuğu. Yani yoksa e, bugün tuzlu suyla tatlı suyu birbirine, yani tamamen o kadar tuzlu su varken dünyada tatlı suyun e, ayrı kalması, e, oranın da tuzlu olmaması için bir sebep yok ki Allah yani suyun, içtiğiniz suya ne demelisiniz diyor Allah. Bakıyor musunuz? Onu e, ya, buluttan indiren siz misiniz? Biz miyiz? Dilesek onu tuzlu, acı içilmez bir su yaparız da o zaman e, şaşar kalırsınız, dona kalırsınız. Ne yapacaksınız? E, nimetlere bakıyor musunuz? O topraktan o nimetleri çıkaran siz misiniz? Yoksa biz miyiz? Yani siz Siz onu dilesek kupkuru, onu dilesek bir çöpe çeviririz. Yani bir çöp yaparız. Bırak ondan nimet çıkmayı. Bugün nice çöpler, otlar vardır. Senin yiyeceğin şeyde değildir. O zaman yoksun bırakıldık diye hayıflanırsın. O halde tasdik edip Allah'ın, Yüce Allah'ın Rabbine adını anıp e, salli olsana, onun razı olacağı yolu tutsana. Bu senin için hayırdır. Allah sana bunu kendi kurtuluşun için sana bunu buna davet etmektedir. Resulüyle, ayetleriyle, hikmetle, e, ilim verdiği insanlarla. Yani attığınız meni hiç düşünüyor musunuz diyor Allah. Yani onu yaratan siz misiniz, biz miyiz? Yani siz atılıp dökülen değersiz bir sudan yaratılan varlıklarsınız. Sizin kendiniz beğenmek gibi bir lüksünüz yok. Öyle bir gerçeklik yok ortada. Siz buna düşerseniz, buna yönelirseniz siz e, zulüm etmiş, ihanet etmiş olursunuz. Yalanı tutmuş olursunuz. Yalan söylemiş olursunuz. Ve bugün Allah bize seçim hakkı vermiş ve bakın bu cennet en büyük mükafattır. Cennet en büyük mükafattır. Yani bu dünyada acısıyla, tatlısıyla, iyisiyle, kötüsüyle birçok şey yaşarız. İşte o iki, her ikisinin uç noktası, zevkin, nimetlerin uç noktası da cennette, acıların, kötülüklerin uç noktası da cehennemde. Yani dünyada bu ikisinden hem tattığımız hem gördüğümüz itibariyle ibret alıp seçimini, seçimimizi yapmamız için önümüzde Rabbimizin bahşettiği bir lütuf. Çok kısa, doğru değerlendirse sonsuz baki güzelliğe çevrilecek kadar değerli. Değersiz dünya, değersiz dünya diyen, yani dünyana, dünyanın özüne değer vermek değersizdir ama dünyanın kendisi, dünyada yaşam, burada ebedi Allah'ın rızasını ve ebedi baki hayatın geçtiği durak olarak baktığımızda dünya çok değerlidir. Yani doğru değerlendirildiğinde sonsuzluğa çeviriyorsa sonsuz bir değeri vardır. Keza yanlış, kendi havasına göre bir yol tutup yanlış değerlendiren, kendini helak süresince katlanılmaz bir azaba dönüştürüyorsa o zaman dünya katlanılmaz bir azap kadar kötüdür, acıdır, zordur. Ama bunu bizim burada seçimlerimiz belirler. Cennet en büyük mükafattır. Haddini bil, bilmek, haddini bilen işte o e, e, hediyesini bilir. Cennet hediyesi olarak Rabbi onu ebedi hayata, baki hayata koyar. Haddini bilmek demek bugün Allah'ın koymuş olduğu düzeni takip edip etmemektir. Bakın bugün sokakta yürüyemeyecek kadar çirkin, aşağılık bir şekilde insanların soyunduğunu, hal içinde, tavır içinde, söz içinde olduğunu görürsünüz. Tamamen dünyaya tapmış, hevasını ilah edinmiş şekilde bu. Görüntü böyleyse iç dünyalarının daha nasıl kararmış, nasıl çirkinleşmiş, nasıl azgınlaştığını hayal dahi etmek güç. Bırak Allah'ın Allah'a secde edip, Allah'a, göklerin ve yerin hakimi Allah'a secde edip onun rızası için ee, baki hayatı, baki güzellikleri kavuşmak varken bu e, kalbini temizleyip, gönlünü ferahlatıp gerçek anlamda bitmez nimetlere gitmek varken, yani bunu buna bunu geçti, bunu yapmayan zira heves, hevasını ilah edinmiş olur. O da onu azdırdıkça azdırır. Yani Allah diyor, ilah benim diyor, ben. Senin hevan değil, şeytanın, seni azdıran şeytan değil, seni işte Allah'ın yolu harici saçma salak, sapan, böyle saptırıcı yollara davet eden, ucu ateşe, cehenneme çıkan yollara davet eden, bilmeyen akılsızlar ilah değil. Kim olursa olsun asıl ilah alemlerin Rabbi, yeri göğü ve her şey içindeki her şeyi bir gerçekle yaratan, belli bir süre takdir eden, bir süre sonra e, insanları öldüren, tekrar yaşa, yarattığı gibi haber verdiği üzere tekrar diriltip onu hesaba çekecek olan Allah'tır. Bakın Allah her şeyi gerçekle yapmakta. Bugün nice insanlar vardır sırf zan üzerinden kendi hayatını, imtihan dünyasını paramparça edip atıyor. İşte kavrayamadığı bilgi, geçmişte örnek veriyorum Allah'ın e, kime ne haber gönderdiğini bilmek bilmekten aciz zaten normal e, e, kapasitesi gereği yaşadığı süre e, itibariyle. Ama geçmişte işte Allah şunlara haber gönderdi mi, şunlara e, işte şey oldu mu, Allah bunlara zulüm mü etti, şunlara şöyle mi oldu? Yani tamamen kendisi için. Esasında doğru cevabı Allah'ın o kulları hakkındaki tasarrufu asla zerre kadar adaletsizlik yoktur. Onun gerçeğini açıp açıl, açılırsa o anda ona ona görecektir. Ama Allah da diyor haddinizi bilin. Ki bilmediğiniz konular üzerinden e, öyle e, atıp tutarak bir şeyleri e, doğruyu e, karartma, kapatmayın. Kar, karartamaz, kapatamazsınız. Gerçekte sadece kendi kendi dünyanızda karartır ve kapatırsınız ve bu da sizin felaketiniz, sizin hüsranınız olur. Yani e, mümin kimse, mü, gerçekten Allah'a bütün gönlüyle yönelen kimse Allah'ın razı olduğu hayatı daima, daima kontrol eder. Bu istikamette miyim? Yoksa e, Allah bütün iyileri korusun, kendini zulmetmekten, kendine ihanet edip en büyük azaba uğramaktan. E, yani yoksa ben saptım ve şeytanın aldattığı bir hale mi düştüm? Daima e, gerçekten Allah'tan korkan, kurtuluşu arzu eden, e, cehennemden, gazaptan ürperen kişi sürekli kontrol eder. Yani bu dünyanın Allah bizi imtihana göndermiş ve her an biz yani çok yoğun bir şekilde Allah'a yöneldiğimiz zamanda dahi Allah bizi bir fitneyle baş başa bırakabilir bir anlık. O anda ona mı sığınacağız? O fitne ne kadar tatlı, süslü görünürse görünsün onun peşine mi düşeceğiz? Elbette ki Allah halimdir, yumuşak davranır, bir anlık ayak kaymalarına eğer ki hemen ceza verecek olsaydı tek bir tane canlı kurtuluşa eremezdi, belki hayata uzanamazdı. Hiçbir tane diyor, bakın Allah'ın bunu iyi anlayalım. Kaç yerde altını karalıyor. Yani ama bu demek değildir ki sen işte ayağın e, kaysın da zaten Allah bağışlayıcıdır. Bu da şeytanın bir ayrı bir tuzağıdır. Bu demek şudur. Yani ne kadar e, yani hangi noktada başarılı olduysan artık oradan devam et. Yani sen şimdi ben e, nefsim ağır geliyor. E, Allah'a dönemiyorum. İşte ibadet yapamıyorum. İyilik yapamıyorum. Namaz e, kılamıyorum. Benim buna bu bana ağır geliyor. Bu sen bu şeytanın bir telkini, bir fısıltısı. Bunu ertelediğin sürece şeytanın ilahlığını kabul etmiş olursun. Yani Allah sana ibadete, kurtuluşa, rahmete, iyiliğe çağırıyor. Şeytan da diyor bekle, dur, hevan diyor süs dünya eğlencesinin peşine düş, süsünün peşine düş. İşte tamam sen zaten Allah bağışlayıcıdır. Böyle bir sürü tamamen aldatmadan ibaret olan yollar önüne çıkıyor. Sen de hangisini tutuyorsan senin gerçekte o yolun sana tavsiye eden kimse, senin seçtiğin ilahın da o olur. Ama bu alemlerin Rabbi Allah'tan başka ilah olabilir anlamında değil. Sahte ilah ve o gün kim sahte ilah edinmişse o Allah diyecek ki çağır ilahını, hadi bakalım Allah'ın elinde seni kurtarsın. Bizim işte ben ileride yaparım, bunun kadar ahmakça bir tutum olabilir mi? Yani biz her an bir hal üzereyiz. Ya Allah'ın razı olduğu haldir veyahut e, olmadığı nankör, nankörlük halindeyiz. Ortası yok. Ya sapkınlık üzereyiz ya e, hidayet üzereyiz. Eğer hidayet üzere değilsen bu halde ölüm sana ne zaman gelecek bir haberin var mı? Yok.
E o halde vefat edersen, ölümün yakla, yakalarsa seni, artık senin için nasıl bir kurtuluş olabilir ki? Hem sırat-ı müstakim sadece kavuşulan bir yol değil, aynı zamanda gidilmesi gereken, kat edilmesi gereken bir yoldur. Bunu ihdine sırat-el müstakim, bizi sırat-el müstakime kavuştur. Ya Rabbi, kendine gazap ettiğin, üzerine azap ettiğin o kişilerin yoluna değil. Onların yolu nedir? İşte Allah'ın o hududullah dediği, kitabıyla çizdiği, Resulüyle üzerinize anlattığı hakikatlerin dışına sapmak, işte o üzerine gazap edilenlerin yoludur. Onlar kendi hevalarının peşine düşerler. Allah'ın, yani bu çok zor değil. Her daim Allah'ın e, bizi halimizden hoşnut olduğu halde miyiz, değil miyiz? Yani bunun için biz Allah'a tesbih edeceğiz, dua edeceğiz, sığınacağız. Üzerimize tanık olduğunu unutmayacağız. Ve bu aynı zamanda yani Rab'le yaşamak kadar, Rabbani olmak kadar dünyada daha üstün bir başarı yok. Çünkü sen Rabbinle olduğun zaman seni dünyada yani ancak ondan korkarsın ve onun haricinde bütün korkulardan emin olma izzetine kavuşursun. Bu yakın bir nimettir, çok büyük bir nimettir. Yani bunu çok iyi idrak etmemiz lazım. Üzerinde çok iyi düşünmemiz, tekrar tekrar konuşmamız lazım bunu. Çünkü Rab'le yaşamak demek bütün korkulardan, dünyalık o silahım var, uçağım var, füzem var, ne kadar neyi varsa olursa olsun o arşın sahibi Allah'ın dilediği harici bir tane alacağı soluğu yok hiç kimsenin. Bir tane atacağı adım yok hiç kimsenin. E bu haseple gerçekten Rab'le yaşayan kişi bilir ki bütün güç Allah'ın olduğunu, bilir ki bütün e, hükümler Allah'ın olduğunu, Allah'ın dilediği dışında e, hiçbir şeyin, hiçbir musibetin meydana gelemeyeceğini çok iyi bilir. Ve buna göre de bir hayatı olur. Yani düşünebiliyor musun? Bugün insanları esir alan en büyük e, düşmanlı, düşmanlarımız nedir? Bizim o e, yani eğrisiyle doğrusuyla kafamızı koyduğumuz o kalıplardır, korkulardır, e, bastırmalardır, sıkıntılardır. Bunlardan arınmanın yegane yolu var, başka bir yolu yok. En kendi gücüne inanan, konumuna güvenen dahi bugün koruma ordularıyla geziyor. Korku kalbini, hayatını kuşatmış durumda. Yani bu dünyada gerçek özgürlüğe ulaşmanın, gerçekten hayatı adeta içine bir soluk gibi hayatı çekip gerçekle yaşamak, ancak Rabbini gerçekten Tanımak, gerçekten kavuşmak, onun razı olduğu hal üzere hale bürünmekle olur. Başka türlü nasıl olabilir ki? Yani ve bu dünya, yani bu dünya az bir dünya. Hemen bitiyor. Ama biz baki bir kazanca çevirecek kadar bize fırsat sunuyor. Yani bu fırsatın manasını gerçekten ne kadar düşünüyoruz? Şu gördüklerimiz, şu yer, şu gök, şu dağlar, şu su, bunlar hiçbiri boşuna değil. Allah bunları bize sadece bir süre geçinelim, Allah'a nasıl amel toplayacağız, ne yapacağız hepsi ortaya çıksın diye bize fırsat veriyor. Hiçbir şey Allah'ın izni haricinde gelişmiyor, olmuyor. Ama insanoğlu kendinden zannediyor başarı. İnsanoğlu e, birilerinden zannediyor başarıyı. Hayır, Allah tamamen her şeyi hayatımızda zerreden küreye hiçbir şey yoktur. Allah'ın bahşetmesi, Allah'ın lütfetmesi, Allah'ın müdahale, müdahale etmesi harici. Bu yüzden Müslümanlar gerçekten Allah'tan başkası ilah yoktur dediğimiz yerde hala birilerinin haytın, huytundan, o tehdidinden korkuyorsak bizim Müslümanlığı tanıdığımız, bildiğimiz yok. Müslüman dediğin Allah'a teslim olur. Bütün korkulardan arınır. Bu haseple bu nimete kavuşur. Ve yeryüzünde kendinden başlayıp adalete hakim kılmak için o şerefli davaya tutunur. Uyduruk şeytanın ona önüne sürdüğü oyun, eğlence, boş sohbet, saçma sapan uyduruk davalara ömrünü çürütmez. Yani bundan daha akılsızca bir şey olabilir mi? Sen ömür ver, sana bir ömür verilmiş kurtuluşa ermen için sen o ömrü gideceksin, zararını artırmak uğruna e, tüketeceksin. Hem her yönünle yorulacaksın, döküleceksin, kırılacaksın, üzüleceksin. Üzerine bunlar hepsi sana külfet olacak. Bu ne? Bu bu kim kim bu duruma düşecek? Allah'ın davası, Allah'ın Resullerine öğrettiği davayı tutmayan herkes bu duruma düşecek. Rabbimiz asra, içinde olduğumuz zamana yemin ederken asra yemin olsun ki isran, insanların tamamı hüsrana uğrayacak. Kim hariç? İman eden, salih amel işleyen, birbirine hakkı ve sabrı tavsiye eden, yani hak ve hakla yaşayan, sabır üzere hakla yaşayan ve bunu insanlara, insanları buna davet eden dışında bütün insanlar hüsrana uğrayacak. Yani biz Allah'ın bize bahşettiği nimetlerin büyüklüğünün farkında mıyız gerçekten? Şimdi sana bir insan gelse senin ömrünü tamamını gasp ediyorum dese, kaç para vereceksin dese, böyle bir bedel öde, Ölçebilir misin? Bizim her anımız bir değil. Allah bize bir ömür vermiyor. Bakın her anımız bir kere şu yer gök Allah ayakta tutmasa hayat biter. Allah her an bize her an hayat bahşediyor. Bir hayatın bedelini düşünün ve bu her ana karşı gele, gelebilecek bedeli düşünün. Bunun cezasını, bunun şeyini kim kaldırabilir ki? O halde Allah'a dönün. Rabbimize bu bize bahşettiği bu nimeti artık e, geri tepmeyelim. Artık kendimize değerler kazanacağımıza kendimize yükler yüklemeyelim. Rabbimizin bu nimetin değerini bilelim. Bize rahmet olması için, e, hidayetimizi bulmamız için bütün kavimleri gönderdiği üzere bugün içimizden birini Resul seçmesi, haber verdiği kişinin gelmesi ne kadar büyük bir nimet. Elbette ki henüz bunu tam bilmiyorsunuz. Vakti inşallah ki gün gün yaklaşıyor. Daha iyi öğreneceksiniz. Ancak siz e, size gelen doğruyu anladığınız yerde siz ne yapıyorsunuz? Duruyor musunuz? Yoksa doğruya, doğrunun gereğini mi tutuyorsunuz? Geceyi gündüze, gündüzü geceye saran, her şeyi bir düzenle yapan Rabbinizin, Rabbinizden sizden gelen, size gelenin değerini biliyor musunuz? Bakın az bir dünyalık nice şeylerden korkuyoruz, ürperiyoruz, dökülüyoruz, düşünüyoruz. Ama Allah'ın bize sonsuz bir hayat çağrısına ne kadar e, tehdidine, o dayanılmaz cehennem haberine ne kadar dikkate alıyoruz. Göklerin ve yerin Rabbi Allah elbette ki üzerimize tanıktır. Elbette ki her şeyi görendir. Şu anımızı da görmektedir. Hayatımızı tamamını da kuşatmıştır. Yaptıklarımızı da bilmektedir. Geleceğimizi de bilmektedir. O bir kelamını da önümüze koyup açmaktadır ve herkese bütün yaptıklarını haber verecektir. Ben size apaçık anlatan, haber verilen kişinin kendisiyim. Artık Rabbimize dönelim. Bu rahmetin, bu nimetin değerini bilelim ve Rabbimiz gerçekten insana lütfu çok, rahmeti çok olandır. İnsan eğer ki e,